Boluspor, Alican Karadağ ile 1+1, Jonathan Reis ile 1+1, Yusuf Emre Gültekin ile 2 yıllık kiralık, Henri Belle ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. İmza töreninde konuşan Başkan Savaş Abak şunları söyledi.
Bugün yine 4 arkadaşımızla imza töreni var. Alican'ı zaten biliyorsunuz, bir önceki sene bizdeydi. Bizim kendi evladımız, çocuğumuz. Yusuf'la Gençler Birliği'nden bu sene bir anlaşma yaptık. 2 yıllık bir anlaşma yaptık. Satın alma opsiyonu bizde Yusuf'un. Jonathan Rice'ı zaten herkes biliyor. Onunla da 1+1 bir sözleşmemiz var. Henri Bey yeni geldi. Onunla da 2 yıllık bir sözleşmemiz var. İnşallah hem onlar için hem bizim için hem Boluspor Kulübü için hayırlı uğurlu olur.
Giresunspor'dan transfer edilen Alican Karadağ ise şöyle konuştu.
Ben 2 sene önce buradaydım zaten. Burada çok güzel bir aile ortamı var. Bunu bildiğim için geldim. Başkanım çağırdığı için geldim. İnşallah bu sene geçen seneki hedeflerden daha yüksek bir hedefimiz var.
Evet.
İnşallah playoff oynayıp ya da şampiyon olup bir üst lige çıkmak istiyoruz. Bu sene 50. yıl önemli bir yıl Boluspor camiası için. Biz de bunun bilincindeyiz. Bilincinde olarak buraya geldik. İnşallah hedeflerimiz playoff oynadıktan sonra bir üst lige çıkmak. İşte başkanımız, yönetimimiz, hocamız, futbolcu arkadaşlarımız hepimizin niyeti bu yönde. Teşekkür ederim.
Gençler Birliği'nden kiralık olarak kadroya katılan Yusuf Emre Gültekin ise şunları kaydetti.
Geldiğim için çok mutluyum. Transferimde emeği geçen herkese teşekkür ederim. Herkesin benden beklentilerinin farkındayım. Ben de elimden geleni yaparak burada düzenli bir şekilde forma giyerek takımıma faydalı olmak istiyorum.
Brezilyalı golcü oyuncu Jonathan Reis ise şöyle konuştu.
Ahí para que me dado oportunidad para empezar de nuevo.
Başkanımızın ve kulübün bana gösterdiği güvene öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Bana yeniden başlama şansı verdiler.
Evet.
Y espero juntos con todos los jugadores ahí hacer un grande campeonato para que Boluspor pueda volver a Super League.
Tüm futbolcu arkadaşlarımla elimizden geleni yapacağımıza inanmanızı isterim ve Süper Lig'e çıkmak için gerçekten elimizden geleni yapacağız.
Y puede tener certeza que voy a dar mi máximo para ayudar a mis compañeros.
Kendim için konuşmam gerekirse de elimden gelenin en iyisini yapacağım. Arkadaşlarım da eminim o şekilde yapacaklardır.
Hırvatistan'ın RNK Split takımından transfer edilen Henri Belle ise şöyle konuştu.
What are your comments?
Yeah, for me, it's a new opportunity I have to explain myself in Boluspor here. When I have the opportunity to come here, I didn't think about nothing because I was sure that I'm coming in one club who want to progress, and I'm happy that I'm in the same plan to them to progress.
Yani buradan teklifi aldığımda hiç düşünmedim bile çünkü amaçları olan ve daha yükseğe çıkmayı hedefleyen bir kulüp olduğunu gördüm. Ve o yüzden direkt buraya gelmek için elimden geleni yaptım diyebilirim.
So I really hope that we'll make a very good season, and I will give them all expectations they put on me, And they will not be disappointed.
Teşekkür ederim.
I can assure them that.
Umarım tüm beklentileri karşılarım ve kimseyi de mahcup etmem. Elimden geleni yapacağım.